Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde. Değerli hocalarımız, kıymetli misafirlerimiz ve bu davaya gönül veren aziz cemaati Müslümin. Fatih Medreselerimizin dünya ilk olarak düzenlemiş olduğu 150 hafız ve 150 hocamızın icazet merasimine ve Kur'an-ı Kerim ziyafetine uzak yakın demeden teşrif ettiğinizden dolayı Mevla Teala hepinizden razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Enes Polat, Fatih Medreseleri Tekke Şubesi'nde Arapça okumaktayım. Şimdi sizlere bir şiir okuyacağım. Ey insan! Yaşıyorken hem de Kur'an çağında çırpınıp duruyorsun cehalet batağında. Kalbin katı, gözün kör, başın kibir dağında Kur'an sana gel diyor. Bak ben dedir adresin? Ey eşrefi mahlukat! Daha Kur'an ne desin? Gürce seçmen için iki yoldan birini apaçık bildiriyor bütün ayetlerini. Ya peygamber ya şeytan seç diyor rehberini öyle seç ki sırattan rüzgar gibi geçesin. İlle şeytan diyorsan daha Kur'an ne desin? Ya cennet bahçesidir ya ateştir Mekan var mı dünyada? Öyle derin, öyle dar. Hiçbir şey yakın değil. İnsana ölüm kadar. Diyor ki hesabı var. aldığın her nefesin. Mezarlar konuşurken daha Kur'an ne desin? Malın, mülkün, şöhretin, dünyada her şeyin var. Türecek neyin var? Bana yeter diyorsan şu üç günlük itibar bir dördüncü gün var ki çok çetindir bilesin. Bunlar masal diyorsan daha Kur'an ne desin? Ayet diyor ki eğer daha inseydi Kur'an paramparça olurdu da Allah korkusundan. Hangi insan durup da ibret almaz ki bundan? Sen ki bir daha yanında ne kadar da cücesin. Haddini bilmen için daha Kur'an ne desin? O münezzeh ruhundan ruh vermekle insana erişilmez bir şeref bahşetti Allah sana. Ne kadar sevdiğini Buradan anlasana. Sen ki taparcasına kendine kul kölesin. Nefsini put yapana daha Kur'an ne desin. Bir gün var ki çok yakın dağların yürüdü. Göklerin güneşleri önünde sürüdü. Kainatı toz duman dehşetin bürüdüğü Kıyamet senaryosu oyun değil bilesin. Hala ürpermiyorsan daha Kur'an ne desin? O büyük mahkemede bütün diller susacak. Konuşacak bu defa. Göz, kulak, el, kolbacak. Uzuvlar birer birer haramları kendine gelmen için daha Kur'an ne desin? O gün buyruk verenler buyruğa baş Cehennem öfkesinden köpürüp kükreyecek. Ve doldun mu dedikçe daha yok mu diyecek? Yandıkça o deliler değişecek bilesin. Hala secde yok ise daha Kur'an ne desin? Gör ki dünya sırtında nice insan taşıyor. Kimi yaşarken ölmüş, kimi ölmüş yaşıyor. Kim yarışı alaya dolu dizgin koşuyor. İşte cennet, işte sen. Gayret et ki giresin. Ey eşrefi mahlukat daha Kur'an ne desin? Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygı ve sevgilerimi sunarım. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.